Dolayı iyi akşamlar diliyorum. Sevgili seyirciler, tabii ki demokratikleşme paketini değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Profesör Mehmet Özcan Ankara stüdyomuzda konuğum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Korcan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki ben hemen e, bugünkü açıklanan bu paketle ilgili e, genel olarak sizin bir düşüncenizi almak istiyorum. Yani e, nasıl e, okudunuz bu paketi? İçinde sürprizler var mıydı sizce? E, ve daha sonra da tabii paketin içindeki detayları konuşmaya başlayalım. Buyurun.
Genel olarak baktığımızda paket aslında e, önemli bir paket, e, demokratikleşme anlamında önemli bir adım. Hı hı. Ancak e, bu paket veya paketin içinde ne olacağı ile ilgili son bir aydan beri kamuoyunda yazılıp çizilenler, tartışılanlar, bir şekilde sızdıranlara falan sızdırılanlara baktığımızda e, pakette e, olması sanki yüzde yüz kesin gözüyle bakılan Birkaç, birkaç hususun pakette olmaması bugün e, asıl bence günün sürprizi bunlar oldu. E, bunların başında cemevleriyle ilgili düzenlemeler, ruhban okulu ile ilgili düzenleme gibi düzenlemeler geliyor. Oysa bunlar sanki yüzde yüz pakette olacakmış havası son bir aydan beri yazılıp çiziliyordu. O anlamda paketin, bugün açıklanan paketin e, özellikle bu iki konuda e, bir hüküm içermemesi, belki bundan sonra paketlerin, yeni paketlerin geleceği anlamında bir işaret olarak görülebilir. Özellikle e, Alevi vatandaşlarımıza yönelik yapılacak olan yeni bir e, paket, bir, bir bütüncül paket mi olacak? Bu anlamda e, Sayın Bozdağ'ın da yapmış olduğu açıklamalar vardı. O nedenle bu ertelenmiş midir? Bir bütün olarak kamuoyuna açıklanacak bir düzenleme mi gelecek önümüzdeki aylarda veya günlerde? E, o boyutuyla baktığımızda paket evet önemli bir pakettir ama kamuoyunun da yükseltilen beklentileri söylediğim konularda cevap verebilen bir paket olmadı. Ama içeriği olarak birazdan ele alacağımızda bence Türkiye'de demokratikleşme anlamında bir adımdır, bir adım daha öteye gitmedir. Eksikler vardır, Türkiye'nin demokratikleşme konusunda eksikler vardır ama mutlaka ve mutlaka e, bu e, bir adım ileriye götürecek, birkaç adım ileriye götürecek bir çalışma olarak görmemiz gerekiyor.
Peki hemen burada şunu sormak istiyorum.
E, bence paketin sürprizi, yani en azından kamuoyunda konuşulmayan bir konu olarak pakette yer alan kişisel verilerin korunması kanunu taslağının meclise sevk edilecek olması. E, hatırlayın Korcan Bey, bununla ilgili hiç son günlerde bir konuşma da olmadı, bir e, sızma da olmadı bununla ilgili. Oysa iki bin on anayasa e, değişikliğinde bununla ilgili anayasal güvence getirilmişti. Daha önce aslında iki bin yediden beri tartışılan bir yasa tasarısıydı bu. Avrupa Birliği sürecinde uyum çalışmaları çerçevesinde çok ısrarla üzerinde duruluyordu. Ama bunda şey yok deniyordu. Anayasal e, uyumsuzluk ortaya çıkar. Anayasada böyle bir düzenleme yok. Anayasada olduğu halde işte e, biliyorsunuz referandum geçeli üç yıl oldu neredeyse. E, üç yıldan beri gelmemişti. Bu anlamda e, sürpriz olarak görülebilecek belki e, hiç tartışılmayan bir konu olarak e, ben e, Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nun önemli bir kanun olacağını düşünüyorum. Artık dijital çağdayız. Her yerde e, hepimizin, bütün vatandaşların bilgileri toplanıyor, yükleniyor. Bu bilgilere kimlerin nasıl, hangi yetki çerçevesinde ulaştığını bilmek ve bunun kötüye kullanımına ilişkin yasal düzenlemeler yapmak tabii ki bütün vatandaşların böyle bir talebi olması gerekir. Bu kanunun bir önce meclise sevk edilmesini ben yararlı olacağını düşünüyorum.
Peki, buradan hemen şuna geçmek istiyorum. Yani yaşam tarzına saygıyı T C K ile güvence altına almak da mevcut. Ee, bunu nasıl değerlendireceksiniz? Buyurun.
Şimdi bu evet içi doldurulması gereken, içinin nasıl doldurulacağını belki işte meclisteki yasa önerisiyle ortaya çıkacak olan bir düzenleme. Şunun için söylüyorum, bugün tartıştığımız hususlardan birisi buydu. Evet, yaşam tarzına müdahale olmasın ama yapılan eylemin yaşam tarzına müdahale olup olmadığı konusunda delillendirmeyi nasıl yapacağız? Yani somut örnek üzerinden gidersek iki ayrı örnek verebiliriz. Yani bir bayanın dekolte kıyafetli bir bayana karşı birisinin gelip de onun niçin böyle giyindiğini düşünerek ona müdahale etmesi, ona bir tacizde bulunması, ona saldırıda bulunması hangi saikle işlendi? Buradaki saiki bilmemiz lazım. Yani komşusunun e, kızıdır, ona komşusuyla olan bir husumetten dolayı mı böyle bir müdahalede bulundu, yoksa yaşam tarzına müdahale olarak mı? Veya tam da aksi örnek verebiliriz. Bir başörtülü e, kadına yapılan bu tür bir saldırı acaba onun başörtüsünü veya dinsel inançlarına yönelik bir saldırı mıdır, yoksa başka bir husumetten kaynaklanan saldırı mıdır? Burada her olayda bunun net olarak belirlenmesi, belki orada taraflar bunu e, bilebilir ama bunun delillendirilmesi konusunda e, zorluklar yaşanacaktır. E, somut örnekler üzerinden gidildiğinde önümüzdeki, tabii öncelikle bu yasanın nasıl şekilleneceğini, nasıl bir hukuk diliyle yazılacağı ve neleri kapsayacağını e, göreceğiz. E, bir müdahale e, saikinin olduğunu nasıl tespit edeceğiz? Burada mahkemelere çok e, görev düşecek.
Evet.
E, burada mahkemeler önüne gelen bu tür şikayetlerde veya e, suç duyurularında karar alırken e, elde edeceği, edebileceği deliller e, geçmişe yönelik olabilir, geçmişten kaynaklanan husumetler olabilir. Dolayısıyla uygulamada zorluk yaşanacak bir hüküm olarak ben bunu düşünüyorum şimdiden.
Peki tam bu noktada nefret suçlarının cezaları arttırılıyor.
E, açık somut örnekler olabilir.
Ee, onu da hemen sormak istiyorum vakitten kazanmak için. Nefret suçlarının cezaları arttırılması konusunda ne söyleyeceksiniz?
Tabii ki.
Şimdi nefret suçu artırılması, bu nefretin hangi saikle, yani nefret dediğimizde dinsel, ırksal, kişinin özürlü olması birçok nedenlerle bireye karşı yöneltilen bir nefret nedeniyle, yine saikiyle burada kişinin, yani suçu işleyen failin iradesinin ortaya çıkması gerekir. Bu iradeyi ortaya çıkarabilecek, evet, yazılı bir mesela Twitter'da yapılan bir saldırıda bu açık net olarak tespit edilebilir. Sözlü olarak kayda giren şeylerde söz, e, bunlar çok daha kolay olabilir delillendirme. Görsel basında, yazılı basında olabilir ama iki kişinin birbiriyle yapmış olduğu e, bir ırkçı bir e, saldırı veya onun inancına yönelik bir saldırı, yaşamına yönelik bir saldırının detayını nasıl biz e, öğrenebileceğiz? Burada e, ağırlaştırıcı bir neden olacak. Yani ceza kanunlarında bu saikle işlendiğinde aynı eylem diyelim ki iki yıllık bir cezayı gerektiriyorsa nefret suçuyla işlendiğinde bu iki yıl değil de dört yıl olacak, beş yıl olacak, e, suçaya göre değişecek, bu eyleme göre değişecek. O nedenle bunların biz önümüzdeki dönemde e, özellikle mahkeme safahatına geldiğinde bu tür, umarız olmaz ama e, insan gerçeğini bildiğimiz eldeki veriler gösteriyor ki bu tür saldırılar olabilecek. Zaten kanunda bunu onun için düzenliyor. İşte bu saikle hareket edildiğinin ispatı konusunda
Peki bu noktada kamu kuruluşlarında hı hı, tam bu noktada kamu kuruluşlarında başörtüsü yasağı kalkıyor da hemen e, sizden dinlemek istiyorum.
buyurun.
Buyurun.
Tabii başörtüsü meselesinde Türkiye'de uzun yıllardan beri tartışılan bir konu. Bugünlerde yirmi sekiz Şubat davası şeyiyle nedeniyle kamuoyunda o dönemde mağdur olmuş başörtülü birçok insan kamuoyunda o mağduriyetlerini anlatıyor. Türkiye'nin önemli bir yarası olarak devam eden bu süreç artık yasal bir düzenlemeye kavuşarak sanıyorum daha önceki işte Anayasa Mahkemesi iptal etti, şu oldu, bu oldu. Bütün bu hukuki mücadelenin, hukuki tartışmaların sonucunda net olarak bir hükme bağlanmak suretiyle belirli meslekler istisna, istisna tutularak e, bunun e, Türkiye'de kamuda e, isteyen inancı gereği başını örtmek isteyen insanların e, bu inancının gereğini yerine getirme konusunda bir düzenleme olacak. Ben bunun önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Türkiye toplumunun birçoğunda e, bayanlarımız e, başörtülü olarak kamuda görev yapmak istiyorsa bunun önünün açılması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda bir engel olmayacağını düşünüyorum. Hatta burada şunu tartışabiliriz. Yani başörtülü birisi bir öğretmen, doktor olabiliyor da niye savcı olamıyor? Savcı hakim olduğunda düşüncesini beyan mı etmiş oluyor? Şöyle bakalım, e, bayan düşüncesini ifade ediyor, başörtüsüyle ifade ediyor. Dolayısıyla tarafsızlığını yitirir mi endişesi oluyorsa aynı düşüncedeki bir erkek e, tarafsız olmuyor mu? Bu anlamda aslında evet belirli belki hassasiyetler çerçevesinde belirli meslekler istisna tutulmuş ama e, insanların e, bayan erkek şeklinde e, ayrımcılığa tabi tutulması konusunda da bunun tartışılması gerektiğini ve bundan sonra da Türkiye'de tartışılacağını düşünüyorum. Yani insanlar kendi dinsel inancını, e, inancı gereği göstermek zorundaysa bir bayan, erkek bunu göstermek durumunda değilse, erkek bu konuda işte tarafsız olur, e, o şey tarafsızlığını yitirmez ama bayan yitirir demek e, çok da aslında rasyonel bir e, durum değil.
Peki.
E, bayanlar adına bir ayrımcılık olarak görülebilir bu. Önümüzdeki günlerde sanıyorum bunun tartışması yapılacaktır. E, demokrasi de böyle bir şey. Herkes farklı anlamda düşüncelerini ortaya koyacak ve doğruya ulaşmak için hep beraber çaba sarf edeceğiz.
Peki Mehmet Bey, o zaman şu soruyu da sorayım size. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Yani andımızın kaldırılması konusunda da muhakkak söyleyecek, söyleyeceğiniz bir şeyler vardır. Buyurun, dinliyorum.
Tabii şimdi e, Türklük kelimesi e, özellikle anayasadaki ifade dolayısıyla e, geçtiğimiz aylarda bahar döneminden itibaren Türkiye'de çok tartışıldı. Türklük etnik bir aidiyet midir yoksa onun ötesinde bir kimlik midir? Bu e, derin bir tartışma. E, Türk milleti kavramı neyi kapsıyor, neyi kapsamıyor? Yani Bosna'da, Bosna Savaşı'nda Sırplar, e, Boşnaklar dışarıya, Müslümanlar dışarıya değil, duvarlara Türkler dışarı diye yazmışlardı. O açıdan baktığımızda aslında çok daha geniş bir kavram iken e, son dönemdeki tartışmalarla biz artık Türklük kavramını etnisiteye bağladık ve bunun dışında diğer etnik kimlikler de bu tür sloganlar, bu tür bir boyutuyla aslında militer olan e, bu tür e, marşlara da tepki göstermeye başladı. Yani insanlar kendisini Türk olarak kabul etmeyen, e, somut örnekte e, bazı Kürt vatandaşlarımız bundan rahatsız oluyorsa zorla buna dikte edilmemeli. Ama bu tartışmalarla aslında biz ortak aidiyetlerimizi, ortak kimliklerimizi de ortadan kaldırmamalıyız. Yani andımızın kalkmasını ben e, olumlu buluyorum, bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Ama bu çerçevede biz Türkiye'de bizi üst kimlik olarak bağlayan temel verileri ortadan kaldırdığımızda bunun yerine bir şey ikame edemeyeceğiz. O anlamda Türk milleti kavramını belki uzun vadeli tartışma ve bunun e, daha geniş bir tartışma konusu olarak Türkiye'nin hem e, fikir dünyasında hem siyaset dünyasında tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Andımız kalkabilir ama burada insanlar Türklükten rahatsız olma meselesi şudur. Sen Türksün dediğinde ben Kürdüm diyorsa kişi, evet buna saygı duyulur. O kişi Türk değildir. Yani biz anamız, babamız, dedemiz, büyüklerimiz hangi etnik kimliğe sahip olduğunu biz bilmiyoruz. Doğmak üzere bunlardan biz etnik kimlik alıyoruz. Kan yoluyla etnik bir kimlik kazanıyoruz. Ama bunun ötesinde eğer kültürel bir öğe, sosyolojik bir öğe olarak da bazı kimlikler oturuyorsa bunları da bence bir kalemde sil, silip atmamak ve ortak kimliklerimizi beraberce yürütmenin yollarını aramak durumundayız.
Peki Mehmet Özcan, çok teşekkür ediyorum değerli görüşlerinizi e, haber bültenimizde paylaştığınız için size iyi akşamlar diliyorum. Sevgili seyirciler, tabii ki on dokuz elli beşte ana haber bültenimizle devam edeceğiz yayınımıza. Ana haber bülteninde görüşmek üzere, saygıyla, sevgiyle efendim.